Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam onun Habib Edibi iki cihan serveri, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimize, alinin ve ashabının üzerine olsun. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostlarımız, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz. Bugün de inşallah yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imizden İnşikak suresinin faziletlerinden bahsedeceğim. Çünkü Kur'an ruha şifadır, kalplere gıdadır, dertlere devadır. Yeter ki bizler faziletlerini bilelim, hikmetlerini bilelim ve ona göre hem Hazreti Kur'an'ı okuyalım hem de hayatımızda yaşayalım kıymetli kardeşlerim. Rabbim hem Hazreti Kur'an'ı hayatında yaşamayı ve okumayı hepimize gerçek manada nasip eylesin. Efendim İnşikak suresini doğumu güç olan kadına, doğum zorluğu çeken doğumu güç olan kadına doğum esnasında yazıp suyu içirilirse Allah'ın izniyle doğum meşakkatından, sıkıntısından halas olmasına, kurtulmasına vesiledir İnşikak suresi. Hamile bir bayan, doğum vakti yaklaşınca İnşikak suresini sürekli okumaya devam et. Evet sürekli İnşikak suresini okumaya devam et. Allah Celle Celaluhu hazretlerinin izniyle inşallah doğumu kolay gerçekleşir. İnşikak suresini her kim yanında bulundurur ise yılan, akrep, yengeç, ve zehirli hayvanlardan uzak olur Allah'ın izniyle. Onlardan uzak olmasına, onların uzak durmasına vesile olur. Evet zararlı haşeratın evet o kişinin karşısından uzaklaşmasına vesile olur. Yine değerli dostlar konuşmasında aksaklık olan ki çocuklarda konuşma aksaklığı, konuşma bozukluğu vesaire vesaire bunlar çoğaldı ve çok var. Konuşmasında aksaklık veya takılma olan çocuklarınıza İnşikak suresini bol bol okuyun kıymetli kardeşlerim. Baş ağrısı çeken bir kardeşim, baş ağrısı için manevi bir reçetedir İnşikak suresi. İnşikak suresini sürekli okuyan veya yanında bulunduran kişi Allah'ın izniyle baş ağrısı çekmez. Şimdilik faziletlerinden... Bunlarla bahsetmiş olacağım. İnşallah İnşikak Suresini biz tilavet edelim. Sizler de gönüllü kulağıyla kulak verin ve ruhunuzun derinliklerinde hissederek dinleyin inşallah. E'uzü billahi mineş Bismillahirrahmanirrahim. اذا السماء انشقت واذنت لربها وهقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وهقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك، إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه، فأما من أوتي كتابه بيمينه، فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب الى اهله مسرورا واما من اوتي كتابه وراء زهره فسوف يدعو ثبورا ويسلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحر بلى إن ربه كان به بصيرا فلا اقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر اذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون واذا غرئ عليهم القران واذا قرئ عليهم القران لا يسجدون بسم الله الرحمن الرحيم بل الذين كفروا يكذبون والله اعلم بما يوعون فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Subhane rabbika rabbil izzeti amma yasifuna ve selamun ala'l-mursalin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah-u Teala Hazretleri hepinizden razı olsun kıymetli kardeşlerim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selamunun Habibi edibi iki cihanın serveri, alemlerin efendisi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimize alinin ve üzerine olsun. İnşallah okumuş olduğunuz, bu dinlemiş olduğunuz Kur'an tilavetlerinden Rabbim inşallah tesirini halk etsin. Rabbim ne muradınız varsa nasip etsin. Hepinizi bir olan Rabbime emanet ediyorum. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz takip tuşundan inşallah takip alıyorsunuz ve güzel yorumlarınızı da yazmayı unutmuyorsunuz. Duygu düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Allah'a emanet olun inşallah.